Bim 30 Nisan 2021 aktüel ürünlerini gelin hep beraber inceleyelim. 4 bölmeli çok amaçlı dolap 259 lira 90 kuruş. Büyük boy termos 2,5 litrelik 329 lira 90 kuruş. Toz torbasız elektrik süpürgesi 599 lira 90 kuruş. El mikseri Fakir marka 119 lira 90 kuruş. Arkadaşlar, gerçek ve resmi kataloglardan haberdar olmak istiyorsanız eğer kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ekspres Türk kahvesi makinesi Fakir marka 259 lira 90 kuruş. Philips buharlı ütü makinesi 259 lira 90 kuruş. Mikrodalga fırın 400 lira. El dikiş makinesi Singer marka 79 lira 90 kuruş. Saç kurutma makinesi Fakir marka 79 lira 90 kuruş. Saç maşası 99 lira 90 kuruş. Saç kesme makinesi 99 lira 90 kuruş. Kazak tüyü toplama makinesi 39 lira 90 kuruş. Saç düzleştiricisi Fakir marka. Saçın elektriklenmesini ve yıpranmasını önleyen seramik kaplı plakalar mevcut. Gösterge ışığı da var. 360 derece döner kablosu da mevcut. Tek tuş ile kilitleme fonksiyonu da vardır. 159 lira 90 kuruş. Epilatör cihazı Philips marka 159 lira 90 kuruş. Kapitoneli lüks yatak örtüsü seti 159 lira 90 kuruş. Trend yolluk 59 lira 90 kuruş. Kadınlar için yanı şeritli tayt 24 lira 90 kuruş. Kadınlar için düğmeli pijama takımı 59 lira 90 kuruş. Yüksek taban spor kadın ayakkabısı 59 lira 90 kuruş. Keten taşlı kadın ayakkabısı 29 lira 90 kuruş. Günlük ayakkabı erkek modeli 29 lira 90 kuruş. Anne tokalı terlik 29 lira 90 kuruş. Üçlü kase takımı 19 lira 90 kuruş. Derin kase 39 lira 90 kuruş. Aurora marka tekli servis tabağı 39 lira 90 kuruş. Bambu döner tabağı 79 lira 90 kuruş. Bloom sürahi 19 lira 90 kuruş. Üçlü dondurmalık Lav marka 19 lira 90 kuruş. Dantelli masa örtüsü 29 lira 90 kuruş. Cam damacana sürahi 24 lira 90 kuruş. Kontrollü bisiklet 129 lira 90 kuruş. Oyuncak mutfak ve tamir seti 49 lira 90 kuruş.
Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince hızlı anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın.